Politikaları çekiyorsunuzdur. Ben size başka bir şey söylemeyeyim.
Şimdi güvenlikçi politikayı hala bakın tam olarak bu netleşmiyor.
Güvenlikçi politika ve devletin sınır güvenliği meselesi değildir.
Bak netleşmiyor. Netleşmiyor. Tamam.
Özgürlüklere karşı güvenlik, özgürlüklere karşı güvenlik ifadesiyle bütün özgürlükleri buldozer gibi ezme güvenlikçidir.
Güzel. Tamam. Bence çok tamam. Turan Bey, bence en anlaştığımız noktaya geldiniz. Ben de aynı fikirdeyim.
Birkaç cümle daha alayım. Başlığı değiştirmem gerekiyor artık.
Güvenlikçi politika dediğiniz şey bu. Ve bu bakın bu güvenlikçi politika neden Cumhuriyet Halk Partisi'ni rahatsız ediyor biliyor musunuz?
Evet, budur. Budur.
Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi seçimi kazanmak için, müsaade edin efendim.
Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi demokrasi istiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi seçimi kazanmak için PKK'nın uzantısı olan DEM Parti ile ittifak yaptı.
Demokrasi.
Güvenlikçi politika dediğiniz şey o ittifakı rahatsız ediyor.
DEM Parti yasal bir parti.
Sorun burada. Efendim?
Ama meşru değil.
Ben sizinle bu tartışmaya girmem.
Bu kadar. Ben söyledim size.
Siz bu düzeyde tartışacaksanız bu tartışmaya girmem.
Yasal değil demedim.
DEM Parti yasal bir partidir.
Yasal olduğunu biliyorum.
DEM Parti'ye 6 milyon insan, 6 milyon insan ne
Meşru değil. Yasal ama meşru değil.
Meşru değil.
demek yasal ama meşru değil?
Ya, yasal ama meşru değil.
Ne demek yasal ama meşru değil?
Nazilere de %38 oy çıkmıştı abiciğim.
Nasıl bir şey? Şimdi aynı şeyi MHP için de söyleyebilirsiniz.
Nasıl diyeceğiz yani? <laughs> Allah.
Kadroları yargılanıyor. Ne diyeceğiz?
Olur mu öyle şey? Nerede yargı?
Yasal meşru mu diyeceğiz?
Birisi terör örgütünün uzantısı açıkça genel başkanı diyor ki biz Kandil'den talimat alıyoruz diyor ya.
Bakın, bakın, bakın beyefendi, bakın. 6 milyon insanın oyunun üzerine konuşuyorsunuz şu anda.
Efendim diyor ki bakın oya saygımız ayrı, oy başka bir şey.
Siz bu oyları, ne demek oyun saygı? Cumhuriyet Halk Partisi bu oyları aldı.
Şimdi Turan Bey.
Onur duyuyorum aldığı için. Onur duyuyorum bu oyları alabildiği için.
Mesela şu da beni şaşırtıyor. Mesela ben DEM Partiler bu kadar savunmuyorlar. Bunu şöyle demiyorlar. Biz PKK'nın uzantısı değiliz demiyorlar DEM Partililer.
Savunmaz, onları savunması gerekmiyor.
Ama Cumhuriyet Halk Partililer ısrarla onu ispat etmeye çalışıyorlar.
Bakın bu çok zehirli bir dil biliyor musunuz? Türkiye'de bakın bu işte güvenlikçi politikaların uzantısıdır.
Niye zehirli olsun efendim? Ben gördüğümü anlatıyorum.
Bu ülkede parlamenter sistemin içerisinde ya da parlamentoda siyaset yapma isteyen bir kesim varsa onun önünü açmanın, onun kanallarını açmanın yerine onları tahkir ederek, onlara oy verenleri de tahkir ederek bunların tamamı teröristtir diyerek nedir, ne söylüyorsunuz anlamadım.
Turan Bey çarpıtmayın. Ben çarpıtmayın. Ben oy verenlere hiçbir şey söylemedim. Hayır efendim, hayır.
Ne söylüyorsunuz? Cumhuriyet Halk Partisi kimin oyunu aldı?
Hiç öyle bir şey. Hayır efendim. Bakın Cumhuriyet Halk Partisi DEM'le ortaklık yaptı, seçimi öyle kazandı.
Evet, yaptı bazı yerlerde.
DEM'li siyasetçiler, DEM'in kendi siyasetçileri diyor ki bizim adaylarımızı Kandil belirliyor.
DEM bir yasal parti.
Biz Kandil'in sözünden çıkmayız diyor. Cumhuriyet Halk Partisi bu ortaklığı yapmış.
Cumhuriyet Halk
Nasıl olacak? O zaman tabii ki kızarsınız.
Parti Türkiye İttifakı yaptı. Herkesle yaptı.
Güvenlikçi politika tabii ki sizi rahatsız eder. Devlet Bahçeli'nin konuşması tabii ki sizi rahatsız eder. Bunu anlıyorum.
Ya ben ne rahatsız olacağım ya?
Bunu anlıyorum.
Aynı yolda devam etsin.
Çünkü ortaklığın bozulması Cumhuriyet Halk Partisi iktidar hesabını bozar.
Ben başka bir şey anlatıyorum. Sayın Bahçeli'nin konuşması da onun gibi başka cenahlarda bu güvenlikçi politikalarla Türkiye'yi örgülemeye çalışanların konuşması da esasında bu ülkede özgürlüklere ve demokrasiye karşı sürekli ve sürekli set çekmektir. Bu ne demektir ya? Yani 6 milyon insan oy kullanıyor. Haklarında şu kadarcık bir şaya yok. Yargılanmamış, hüküm giymemiş. Siz kendiniz burada kalkıyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdiler. Cumhuriyet Halk Partisi PKK ile işbirliği yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'ni böyle bir yerden vuramazsınız.
Ben ne dediğimi biliyorum Turan Bey, ben ne dediğimi çok iyi biliyorum.
Geçin bunu, geçin. Ne bilmiyorsunuz?
Bak, yerel seçimlerden önce yapılan ittifak Cumhuriyet Halk Partisi DEM ittifakıdır. Demli siyasetçiler de diyor ki, ben Cumhuriyet Halk Partisi söylemiyorum.
Evet. Hayır, görüşmedir. Görüşmedir.
Demli siyasetçiler de diyor ki, adı bu Edebali kim koydu adını?
Kent uzlaşısıdır. Adı belli. Size bir şey söyleyeyim mi?
Adını kim koydu?
Bakın benim ağzımdan şunu duyuyor musunuz?
Remzi Kartal koydu adını Almanya'da. PKK elebaşı koydu adını.
Benim ağzımdan şunu duyuyor musunuz?
Buyurun.
Şunu duyuyor musunuz? Hizbullah terör örgütü AK Parti sayesinde parlamentoya sokuldu diye ağzımdan duyuyor musunuz?
Duymuyorsunuz değil mi? Bunu da söylemek size düşer bu saatten sonra. Ben diyorum ki herkes, hayır fark etmez, bırakın o işleri gazeteciyim deyip AK Parti tezlerini savunup gazeteciyim.
Ben AK Partili değilim ama ben gazeteciyim lütfen yani. Hizbullah'ı bilmiyorum.
Bakın siz objektif olmak istiyorsanız, ben Cumhuriyet Halk Partiliyim kardeşim ya,
Hizbullah. Lütfen o zaman ben de bırakın milletvekilliğini. Bırakın millet. Öyle mi diyeyim ben? Olur mu canım öyle bir şey?
Peki.
burada bir şey yok, ayıp yok. Siz bu işi doğru anlatmak istiyorsanız.
Ya benim mesleğim gazetecilik efendim.
Şimdi bu Remzi
Bakın ben size diyorum.
Sen benim mesleğim üzerinden siz beni
Kartal iddiası önemliydi. Bir
Ben
tayin edeceksiniz.
dakika.
size şunu söylüyorum.
Bu iş yürümez yani.
Bir dakika.
Ben size diyorum ki demokrasiye evrilmek isteyen herkesin önünü açmak zorundayız.
Bir dakika.
Parlamentoda kendisi...
PKK'nın da mı önünü açalım?
Efendim bu mu anlaşıyor?
Açalım mı efendim?
Bu mu anlaşıyor? Suç örgütlerinin önünü açmak diyorsanız açılmış başka yerlerde açılmış.
Açalım mı? Herkesin diyorsunuz, sonra açmayalım diyorsunuz değil mi?
Hizbullah'ın önünü açalım mı?
Açmayalım diyorsunuz değil mi?
Ya PKK ile ne işimiz var?
Tamam, ben de diyorum ki bakın efendim, ben de diyorum ki bakın size güvenerek, itimat ederek söylüyorum zaten.
PKK legal siyaset mi yapıyor?
Diyorum ki bakın işbirliği yap.
Çok zehirli bir dil.
Efendim niye zehirli olsun?
Altını çizerek söylüyorum. Bu dil çok
Ya
Bir dakika.
zehirli bir dil.
Şimdi bu
o abicim böyle
Bu dille Türkiye
Remzi